Muhabbet yapalım. Nasıl gidiyor? Ne yapıyoruz? Seste sıkıntı var mı yok mu? Bir de ben yayını bir paylaşayım arkadaşlar. Eğer siz de yayını paylaşırsanız beni mutlu edersiniz. En azından arkadaşlarımız gelsinler. Ben de bu süreçte bir yayını paylaşayım. Evet. Son viraja girdik. Konularımızın çoğu bitti. Eminim bundan.
Dikkatle izleyin. Bu saatten sonra İngilizce öğrenmek zor mu diyorsunuz?
Evet. Hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Son virajlara girdik. Yani bir saniye. Evet. Kopyalayalım. Son tekrarları bitirdiniz mi arkadaşlar? Hemen paylaşımımı yapayım Instagram'dan. Evet, evet, evet. Evet. Tamamdır. Evet. Vallahi sizleri seviyorum arkadaşlar. Allah yar ve yardımcımız olsun. Yarın erken kalkın. Size en büyük tavsiyem bu olsun. Yarın kesinlikle ve kesinlikle herkes arkadaşlar erken kalksın. Lütfen herkes erken kalksın. Evet. Evet, hepimiz toparlandık zaten. Arkadaşlar yarın erkenden kalkın. Bak size en büyük tavsiyem yarın sabah saat 5'te mi kalkarsın, 6'da mı kalkarsın? Yani normal kalkış saatinden daha erken kalkın. Hocam ben bu gece saat 3'te uyudum. Sıkıntı değil. Yine yarın sabah 6'da kalk. Sana en büyük tavsiyem bu olsun. Sabahleyin kalktığınız zaman kahvaltınızı yapın. Herkesin okulları belli zaten. Okulunu görmeyen arkadaşlarımız bir okullarını gidip görsünler. Okullarını görmeyenler kesinlikle gidip görsünler zaten. Okulunu gören arkadaşlarımız da otursunlar evde tekrarlarını yapsınlar. Arkadaşlar mecburen yani demeyin hocam son 2 gün ben çalışmayı bıraktım. Ben son 2 gün çalışmayacağım. Öyle bir dünya yok arkadaşlar.
Sınav saatine kadar arabaya binip sınav salonuna gidiyorsunuz ya. O yeni konu tabii ki öğrenmeyin. <laughs> Yani sadece genel tekrar, yani hatırlatmak babından. Biyolojiden hatırlanması gereken notlarım vardır. Matematikten hatırlanması gereken formüllerim vardır. Hızlı bir şekilde formüllerini böyle bir gözden geçirirsin. Sınavına o şekilde gir. Elinizden geleni yaptınız. Allah yar ve yardımcınız olsun. Yani bundan sonraki süreçte tabii ki net, yani konu olarak, bilgi olarak arttırım tabii ki olmayacak. Sadece kendi elimizdeki bilgileri maksimum bir şekilde kullanmaya bakacağız. Sınavda eminim ki herkes elinden geleni yapacak arkadaşlar. Moral motivasyonunuz yüksek olduktan sonra inşallah hayal ettiğiniz bölümleri kazanacaksınız. Yarın saat 6'da motivasyon videosu, yani sadece sınav taktikleriyle alakalı bir video ilk gösterime koydum. 10 dakikalık videodur. Onu bir izleyin. Kesinlikle onu bir izleyin. Ondan sonra işte dediğim gibi yarın bir defa herkes erkenden kalkacak. Arkadaşlar AYT matematik nasıl olurdan ziyade bizim ilk başta bir TYT'yi halletmemiz lazım. Yani ilk başta bir TYT'yi cumartesi günü inşallah böyle bir sınavımıza girelim. Sınav bittiği gibi ben canlı yayın açacağım. Birlikte biraz bir soruları değerlendiririz. Yani hemen sınav bittiği gibi, kaçta bitiyorsa bittiği gibi okulun bahçesinde canlı yayın açacağım. Haberiniz olsun. İnşallah o zaman da görüşürüz sizinle. Vallahi arkadaşlar TYT'den yani bu saatte artık korkunun ecele faydası yok. Korkmayın. Yani hocam ben ondan korkuyorum, ben bundan korkuyorum, ben yapamam, ben edemem. Arkadaşlar 5 tane net yapman gerekiyorsa bana o 5 tane neti yap. Başka bir şey istemiyorum. 10 net mi yapman gerekiyor? 10 neti gir ve yap. Hocam benim o sınavdan sonra bana bunu diyebilirsiniz. Hocam sınavdan sonra ya ben 70 tane yapabilirdim. Ya o zaman 70 tanesini yap ve çık. Benim gözümde sen Türkiye'nin yani Türkiye birincisisin. Hocam ben 90 tane yapabiliyordum. O zaman 90 tanesini yap ve çık. Anlatabiliyor muyum? Hocam yok ben 3 tane yapabiliyordum. 3 tanesini yap ve çık. <laughs> Yani fazlasını istemiyoruz. Kaç tane yapabiliyorsanız sınavda hepsini yapın ve çıkın. Onun için de arkadaşlar bir, psikolojik harp çok önemli. Zaten elinizden geleni sizler yaptınız. Kendinize güvenin. Olaya basit bir sınavmış gibi mecburen bakacaksınız. Çünkü arkadaşlar ileride, şimdi ben ne diyesem diyeyim, siz diyeceksiniz ki hoca yine konuşuyor. Arkadaşlar ileride çok büyük sınavlarınız olacak. Yani bir KPSS sınavı, evlilik sınavı, <laughs> yani her şey bir sınavdır. Yani bu üniversiteye hazırlık sınavı inan onların yanında biraz hafif kalıyor. Yani gerçekten öyle. Moralinizi hiçbir zaman bozmayın. Elinizden geldiğini, elinizden geleni zaten yaptınız.
TYT sınavına girin. TYT sınavından sonra AYT'ye odaklanın. Dediğim gibi hocam sınavda kodlamaları nasıl yapayım? Hocam nereden başlayayım? Bununla alakalı arkadaşlar yarınki video zaten hepsini anlattım. 10 dakikada Serap Hanım'la birlikte her şeyi konuştuk. Onu yarınki videoda izlersiniz. Ben sadece şu andaki yayın açmamın sebebi sizlere güveniyoruz. Bu süreçte sizler çok yoruldunuz. Gerçekten çok yoruldunuz. Elinizden gelenin hepsini yaptınız. Eminim bundan. İşte bundan sonraki son viraja girdik. Son virajda da moralinizi bozmayın. Bozmayın. Gerekirse yarın kolay 2019, 2018 yani bir tane geçen yılın kesinlikle ve kesinlikle çözmüş müsünüz bilmiyorum. Çözmediyseniz 2019, 2020, 2018 bir tane denemeyi alın, okulunuza gidin ve çözün. En büyük tavsiyem bu olur. Yarın bu gece saat 5'te de yatsan, sana tavsiyem yarın sabah 6'da 7'de kalk ki yarın akşam erken uyuyasın. Moral motivasyonunu yüksek tut. Sınavdan sonra inşallah yine birlikteyiz. Tercihler döneminde olsun. Öğrenci buluşmaları yapacağız. Yine birlikteyiz. Moral motivasyonunuzu yüksek tutun. Vallahi yani sizlere güveniyorum. <laughs> Hocam BG'den selamlar. Aleyküm selam arkadaşlar. Mantık çıkar mı? Arkadaşlar işte mümeccin değiliz ki. Çıkıp çıkmayacağını bilemiyoruz ki. Yani ama şimdiye kadar yani çoğu her yıl hemen hemen geldi. Ama hiç şimdiye kadar bakmadıysan da bence bundan sonra moralini bozup şey yapma. Ha, son 2-3 yılın çıkmış sorularının çözümlerine bak. Zaten aynı mantıkta gelir. Ama böyle ayrıntısına hocam ben 300-400 soru çözeceğim. Konuyu tam bitireceğim. <laughs> Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Sadece son 2-3 yılın mantık. YouTube'da yazın mantık çıkmış sorular. Son 2-3 yılın sorularına bakın. Sınava o şekilde girin yeterli. İlle de rahatlamak istiyorsan eğer. İlle de rahatlamak istiyorsan. 2031 tayfayız. Maşallah şimdiden çalışmaya başlayın işte. Olay bu, <laughs> mantık bu değil mi hocam? Evet, olay bu, mantık bu. Evet, olay bu, mantık bu. <coughs> Bu cumartesiden sonra herkes bildirimlerini inşallah kapatsın. Bakalım abonelikten çıkmalar yüzde kaçı bulacak. Bildirimlerinizi kapatın. Abonelikten çıkmazsanız sevinirim. Ama çıkmak isteyene de biliyorum ki kendileri gidiyor. Arkasından 10 kişi gönderiyorlar kardeşlerini, yeğenlerine. Yine bir sıkıntımız yok.
Vallahi yani çıkan arkadaşlarımız da Allah razı olsun. Gerçekten Allah razı olsun. Kardeşlerini, yeğenlerini, arkadaşlarını yönlendiriyorlar bizim kanalımıza. Çünkü geçen sene 130 binken, geçen sene Haziran'da sınav bitti. 130 bin takipçimiz vardı. 2-3 gün sonra baktım 120'ye düştü. Ne oldu? 350 bini geçtik. Allah razı olsun. Kendisi <coughs> çıkıyor ama arkasından bir 10 kişi gönderiyor. O konuda da canınızı sıkmayın. Tamam. Dediğim gibi canınızı sıkmıyorsunuz arkadaşlar. Yarın erkenden kalkıyorsunuz. Tekrarlarınızı yapıyorsunuz. Tekrarlarınızı yapın. Akşam saat 6'da sınavda ne yapılması gerekli, ne yapmanız gerekli, bununla alakalı bir 10 dakikalık bir video yayınladım. Ona bakarsınız. Onun dışında zaten benden daha iyi biliyorsunuz ne yapacağınızı. TYT bittiği zaman direkt TYT çarpıyı atın. Direkt çarpıyı atın. Direkt AYT'ye odaklanacağız zaten. AYT ile alakalı genel tekrar videosu çekmişim. Kısa kısa konu videolar çekmişim. Otur akşam saat 10'a 11'e kadar AYT ile oyalan. Tabii ki AYT daha önemli arkadaşlar. Yani AYT tabii ki daha önemli. Yani TYT mi önemli, AYT mi önemli? Tabii ki AYT daha önemlidir. TYT nankördür ama AYT bizim için daha önemlidir. Ama yine söylüyorum, TYT'den hocam sınavdan sonra hani yayınlanıyor ya sorular. Hocam ben 70 tanesini yapardım. Yapsaydın oğlum. Anlatabiliyor muyum? Hocam ben 40 tanesini yapardım. Yapsaydın oğlum. Yani yapabileceğiniz bütün soruları çözün. Benim gözümde sen Türkiye birincisisin. İnanın Türkiye birincisiniz. Ya illa de 120'de 120 yapmak önemli değildir. Hocam benim kapasitem 80 tane yapardım. O zaman o 80 tanesini yap. O 80 tanesini yapmanız için de psikolojinizin iyi olması lazım. Strese girmemeniz lazım. Uyku düzeninizi düzgün korumanız lazım. Anlatabiliyor muyum? Bu da tamamıyla size bağlı arkadaşlar. Zaten dediğim gibi inanın benden daha iyi biliyorsunuzdur. Sınav taktikleri nasıl olur, sınav nasıl olur. Ama bunu unutmayın ki hangi bölümü kazanırsanız kazanın. Benim size tavsiyem mezuna kalmamanızdır. Ama hocam ben işte gittiğim zaman yani ille de tıp olsun diyorsanız yine saygı duyarım. Ama hocam normal bir bölüm istiyorum ama ben o bölümü seviyorum. Arkadaşlar her şekilde başarılı olursun. Bak ben matematik öğretmeniyim. Normalde yani matematik öğretmeni ne olabilir ki? Ama inanın bir doktor bile yeri geldiği zaman, bir savcı hakim bile yeri geldiği zaman bana gıptayla bakıyor. Bu güzel bir duygu aslında. Yani bir matematik öğretmeni olarak yapılması gereken her şeyi yaptım. Eminim ki siz de ileride, hocam ben 2 yıllık restorasyon bitirdim. Hiç sıkıntı değil. Öyle işler yaparsın ki herkes Parmakla seni gösterir. Hani Aleyna Tilki'ye herkes parmakla gösteriyormuş ya. Aa Aleyna, <laughs> aa Aleyna. Aynı şekilde arkadaşlar. Eminim ki sizler de parmakla gösterilecek seviyede işler yaparsınız. O konuda hiç moraliniz bozulmasın. Amacımız bu sınavı düzgün bir şekilde atlatıp tercih döneminde de hep yanınızda olacağım. Vallahi arkadaşlar sıralamalar ne olur demişler. Sorular çok kolay olursa yine yığılma olur geçen seneki gibi. Biliyorsunuz geçen sene arkadaşlar sorular hani limit türev integral olmadığı için mecburen bir yığılma vardı bir aralıkta. O kötü bir şey. Kötü bir şey. Yani inşallah yığılma olmaz. Yani inşallah beni şu anda izleyen herkes hak ettiği, hayal ettiği bölümü inşallah kazanır. İnşallah kazanır. İnanın iki kişi, iki tayfa kendi, yani şöyle diyeyim, iki kişi diyelim. Yani şöyle diyeceğim, daha sonra toparlayamadım, kusura bakmayın arkadaşlar. Bir baba bir de öğretmen. Bak bir baba bir de öğretmen evlatlarının ya da öğrencilerin kendilerini geçmelerini kıskanmazmış. Onun dışında herkes kıskanırmış. Yeri geldiği zaman amca, dayı, komşu herkes kıskanır. Ama bir öğretmen bir de baba hiçbir zaman öğrenci ve evlatlarının kendilerini geçmelerini kıskanmaz. İnşallah herkes benden kat ve kat üstün bir yere gelirler. İnşallah. Şu anda izleyen arkadaşlarımızın hepsi için söylüyorum. Veterinerse en iyi veteriner, öğretmense en iyi öğretmen, doktorsa en iyi doktor, hakimse en iyi hakim, psikologsa en iyi psikolog. İnşallah böyle yollarımız kesişir. Ben yanınıza gelirim. Dersiniz ki aa Mustafa Hocam siz misiniz dersiniz. İnşallah. Yani o günleri gördüğünüz zaman inanın çok mutlu olurum. İnanın çok mutlu olurum. Ve inşallah hepiniz de o noktaya gelirsiniz. Vallahi arkadaşlar bu süreçte ben yarın bir hesap da yapacağım. Yani şöyle hesap yapacağım. Kaç tane video çektim? Herhalde bu yıl, sadece bu yıldan bahsediyorum. 250'ye yakın video çektik. Herhalde bir 700-800 saate kadar da video da çektik. Dediğim gibi sol gözde sürekli sıkıntı çıkıyordu. O da ışıklardan dolayı. Bakalım inşallah o da düzelir. Yani ben de elimden geleni yaptım. Siz de elinizden geleni yaptınız. İşte bundan sonra hasat toplama zamanı. O hasadı toplarken de psikolojinizin iyi olması lazım. Yani psikolojiniz iyi olsun.
Valla gözlüğüm de burada. Şimdi parlama yapıyor diye çıkardım. Evet. Parlama yapmasaydı. Valla bedel ödedik arkadaşlar. Ben de bedel ödedim. Eminim ki sizler de bedel ödediniz zaten. Yani bedel ödediniz. Nasıl bedel ödediniz? Arkadaşlıklarınızdan vazgeçtiniz. Sosyal medyadan vazgeçtiniz. Yani gezmelerden vazgeçtiniz. Eminim bundan. İşte Allah inşallah inşallah herkesin emeklerinin karşılığını verir. Yarın gece kaçta uyursanız uyuyun. En büyük tavsiyem yarın sabah erkenden kalkın. Erkenden kalkın. Tekrarlarınızı yapın. Yeni konu çalışmayın. Bildiğiniz konuların tekrarını yapın. Biyoloji tekrarlarınızı yapın. Türkçe tekrarlarınızı yapın. Yapın yani. Tekrar yapın. Ekstra bana konu onu çalışmayın. Hiç bilmiyor diyor hocam diyor integral çalışayım mı? <laughs> Şimdi hepsi bitmiş. Bir tek integral kalmışsa çalış. Yani hepsi bitmiş. Süper. Bir tek integral kalmış. Ha ona çalış. <laughs> Ama onun dışında arkadaşlar kesinlikle yani çalışmayın. Yani çalışmayın derken yanlış anlamayın ha. Bilmediğiniz, hiç bakmadığın konuya şimdiye kadar bakmadıysan bundan sonra da bakmayın. Vallahi bedel ödendi arkadaşlar. Siz de bedelini ödediniz. Güzel. Birlikte böyle bir dediğim gibi arkadaşlar konu yani sıralama ne olur demişsin de yani sorular kolay gelirse yığılma olur. Geçen seneki gibi. Bir puanla 20 bin, 30 bin, 40 bin, 50 bin kişi seni geriye atar. Eğer kolay gelirse sorular, herkesin yapabildiği nitelikte gelirse, seçici soru olmazsa, geçen senenin AYT matematiği öyleydi ki limit türev integral olmadığı için yığılma vardı. Öğrenciler hemen hemen aynı neti yapmışlar. Birisi bir net eksik yaptığı için kendisini 40-50 bin arkaya atmıştı. Her şeyin hayırlısı. Kolay gelse herkese kolay gelir. Zor gelse herkese zor gelir. Ama bir daha diyorum. Eğer denemeden sonra hocam ben 45 tane net bırakırdım diyorsan o zaman gerçek sınavda da bana 45 tane net yap. Başka bir şey istemiyorum. Demek istediğim şeyi anladınız mı arkadaşlar? Ya hocam moralim iyi olsaydı. Ya hocam ben soruları düzgün okusaydım. Ben 65 tane net bırakırdım. İşte bana bunu deme. O zaman sınava gir ve 65 tane net bırak. Tek istediğim bu. Kimse sizden Türkiye birinciliği istemiyor. Benim kapasitem belli, benim sınırım belli. Ben o sınırımı maksimum seviyeye çıkarmak için çalışırım. Demek istediğim şeyi anlıyor musunuz? Bilmiyorum. Yani ben size aman arkadaşlar matematikten full yapın, aman arkadaşlar Türkçeden full yapın, eksiğiniz olmasın. Böyle bir şey demiyorum.
Sınavdan sonra sen o sorular açıklandıktan sonra ya hocam ben 5 tane matematik yapabilirdim. Sözelciler için söylüyorum. Ya o zaman o 5 tanesini <laughs> yapsaydın ha. Başka bir şey istemiyoruz. Anlatabiliyor muyum? O zaman 5 tanesini yapsaydın. Ha onun için de ne yapmanız lazım? Sorularla boğuşmayacaksın, sorularla savaşmayacaksın, sorularla harp etmeyeceksin. Moral motivasyonun yüksek olacak. Yani bu sınava giren bir tek sen değilsin, bir tek ben değilim. Bu sınava 2,5-3 milyona yakın kişi sınava giriyor. Herkes aynı psikolojide. Bilmiyorum anlatabildim mi? Kolay gelir, kolay gelir. Zor gelir, herkese zor gelir. Sıkıntı değil. Önemli olan sen kaç tanesini yapabiliyorsan bana onu yap. Başka bir şey istemiyorum. Kaç tane yapabiliyorsan bana onu yap. O zaman sen benim gözümde Türkiye'nin birincisisin. Türkiye birincisin sen gözümde. Valla isot tadında gelirse herkese <laughs> isot tadında gelir. İsot tadında gelirse herkese gelir. Kolay gelirse de herkese kolay gelir. Arkadaşlar Allah yar ve yardımcınız olsun. Canlı yayını kapatayım artık. Yarın akşam saat 6 üzerinde bir 10 dakikalık motivasyon videosu vardır. Onu da zaten hemen açıklamalara ekleyeceğim. AYT'den tekrarlarınızı yapın. Yarın TYT'ye özellikle odaklanın. Sınav yerlerinizi görmediyseniz gidin sınav yerlerinizi görün. Fazla kendinizi yormadan, tekrarlarınızı yapın. Gerekirse TYT günü sınav yerine gidiyorsun ya arabayla. İnanın arkadaşlar, belki bir iki sayfa kitap okuyun. Yani ısınma turları gibi düşünün. Yani son dakikaya çalışın. Geçen sene Binom'a, bak Binom'a, Binom var ya, binom konusu. Benim videoya bakıp da sınava giderken son 10 dakika sadece izleyip de sınava girip yapan arkadaşlarımız var. Yani yüzlerce arkadaşımız var. Tabii ki arkadaşlarımız eminim ki binomla alakalı bir altyapıları vardır. Ya 10. sınıfta ya 11. sınıfta görmüşlerdir, unutmuşlardır. Eminim ki oradan hatırlayarak sınava girmişlerdir. Çünkü uzun bir konu değil. Ama yarın size en büyük tavsiyem, tüm arkadaşlara tavsiyem, bilmediğiniz 0 kilometre konulara bakmaktan ziyade tekrarlarınızı yapın. Moral motivasyonunuzu yüksek tutun. Bundan sonra sizin psikolojik durumunuz sizi finale ulaştırır. Bu sınav her şeyin sonu değildir. Her şeyin sonu değildir. Ha, küçük bir başlangıç olabilir ama her şeyin sonu değil. Yani o olaya o şekilde bakın. Sizleri seviyoruz. Sizlere güveniyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Yorumlara gelin isterseniz. Yorumlarda da biraz dertleşelim. Yine diyorum, gece 2'de de uyusan, 3'te de uyusan, 4'te de uyusan en büyük tavsiyem yarın sabah erkenden kalkmanız. Erken. Ya 7'de kalk ki yani yarın akşam erken uyuyasın. Bakın hocam ben 5'te uyudum. Annem dedi ki işte oğlum 5'te uyudu stresten ya da ders çalışmaktan. Seni 11'de 12'de uyandırdı. Ayvayı yedik. Yarın akşam da uyuyamayacaksın. Ne olursa olsun yarın sabah erkenden kalkın. Ne olursa olsun. En büyük tavsiyem bu arkadaşlar. Elimizden geleni yaptık. Siz de elinizden geleni yaptınız. Hadi yorumlara gelin, biraz yorumlarda dertleşelim. Ha yarın AYT denemetre 12'yi yayınlayacağım. İsteyen arkadaşlarımız yarın izleyebilirler. Çünkü çok güzel sorular vardı. En son AYT denemetre 11'i çözmüştüm hatırlarsanız. 12 kalmıştı. 12'de çözüyorum. Bitiyor. Özellikle sorulara baktım arkadaşlar. Çok kaliteli sorular var. Yani bunu es geçmeyeceğim. Yarın gerekirse aralarda hızlandırırsınız. Bildiğin konuları geç. İntegrale mi bakmak istiyorsun? 4 tane integral sorusu var. Sadece o sorulara bakın. Anlatabiliyor muyum? Ufkunuz hani geniş yani. Logaritma soruları çok güzeldi. Logaritma sorularına bakabilirsiniz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Yarın çalışma istersen. Ben videoyu yarın sabahtan yüklerim ama sen yarın hiç bakma. Cumartesi günü sınavdan sonra bir bak. Anlatabiliyor muyum? Tekrarlarını bitirdikten sonra. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Yorumlara gelin. Yorumlarda da biraz dertleşelim. İnşallah herkes hayal ettiği bölümü kazanır. Hayal ettiği üniversiteyi kazanır ve inşallah herkes hayal ettiği mesleği yapar diyorum. Sizleri seviyorum. Hadi Allah yar ve yardımcınız olsun. Cumartesi günü sınav bittiği gibi canlı yayın açacağım. Birlikte sınavla alakalı bir ne derler? Dertleşip hemen hızlı bir şekilde AYT'ye geçiş yapacağız. Haberiniz olsun. Haydi görüşürüz.